Merhaba Fuar Haberleri izleyicileri, sizlere bugün yirmi birinci Endüstriyel Mutfak ve Otel Ekipmanları Fuarı'ndan sesleniyoruz. Bora Parfin'in konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın satış pazarlama müdürü Tolga Hoş, aynı zamanda yönetim kurulu başkanı Serhan Bora bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacaklar. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar. Şimdi e, öncelikle sizlerden başlayalım. E, firmanın kuruluşunu, tabii ki bugüne gelişini sizlerden öğrenelim.
Evet. E, firmamız ana faaliyet alanı olarak parafin silindir üretmektedir. E, bin dokuz yüz seksen yedi yılında kurucumuz Erkan Bora tarafından kurulmuştur. E, ana alanımız iplik parafinidir. Ama buradaki fuardaki e, bulunma sebebimiz e, Slider Wax adlı ürünümüzdür. E, bu endüstriyel ütülerde kullanılan e, bir koruyucu bir wax'tır. E, onun için bunu biz e, Amerika Birleşik Devletleri'nden ithal edip e, Türkiye'deki e, kullanıcılara pazarlamasını yapıyoruz.
Evet. E, peki bu ürünü tabii ki daha detaylı öğrenelim. Çok özel bir ürün.
Evet.
Evet,
E, özellikle pazarda da yeri olan bir ürün.
kesinlikle.
Slider Wax'ın e, kullanıcılarına ayrıcalıkları neler olacak?
E, Slider Wax'ı silindir ütü makinelerinde kullanılıyor. E, bu kaydırma, kırışıklık ve keçe aşınması problemlerini engelliyor ve kusursuz ütü kalitesi sağlıyor. Bununla beraber Slider Wax e, tamamen ithal ürün olduğu için bitkisel bir üründür. Ve biz e, tabii yirmi yedi yıllık bir geçmişimiz olup parafin üretimi yaptığımızdan dolayı herkes e, Slider Wax'ı parafin olarak bilir ama kesinlikle parafin değildir.
Evet.
E, parafin ergime derecesi maksimum yetmiş derecedir. Silindir ütü makinelerinde e, sıcaklık dereceleri yüz seksenlere kadar e, çıktığından dolayı kesinlikle parafin kavrulur ve yanar. Ama Slider Wax e, yüz seksen iki yüz elliye kadar dayanıklıdır e, ergime derecesi ve e, kusursuz bir ütü kalitesiyle, yani aradaki farkı kesinlikle kullanarak görülmeli diye.
Denemek lazım. Evet, e, Slider Wax e, daha e, bir yıllık geçmişi olan bir ürün ama şu an dediğimiz gibi gerçekten de istenen talebe de ulaşmış bir ürün.
Evet. Evet, ürünümüz yeni bir ürün. Ee, genel olarak yani otellerin ve e, hastane kullanımına sunuyoruz biz bunları. Yani silindir ütü makinesi olan, e, insana hizmet eden her türlü e, birimlerde kullanılıyor. Otel olsun, hastaneler olsun ağırlık alanımız bunlardır. E, genelde tabii ki Antalya bölgesi, otellerimizin olduğu bölge. E, bu bölgelere veriyoruz. E, bu bölgelerde e, bayilerimiz var, onlara veriyoruz. E, direkt kullanıcıya dolaşıyoruz. Bayilerimiz sayesinde de Antalya, Ege'deki otellerimize tanıtımını yapıyoruz. İnternet sitemizi kurduk. E, silindir ütü wax nokta com'dur internet sitemizde. E, buradan detaylı bilgileri ve e, kullanım videomuzu da görebilirler. E, bu şekilde ürünümüzü tanıtmaya çalışıyoruz. Faydalı bir ürün. Kesinlikle faydalı bir üründür yani.
Peki Tolga Bey, peki bu e, ürünü Türkiye'mizde ne kadar çok kişi tanıyor ya da işte bu konuyla ilgili bilinçli miyiz?
Evet, e, ya genel olarak bu sektörde e, ürün hakkında bilinçsizlik var. E, Bunun yerine parafin kullanılıyor. E, parafin kesinlikle kullanılmaması gereken bir üründür burada. Biz e, otuz senelik parafinci olarak bunu söylüyoruz. E, parafin e, ütüye kesinlikle zarar veren, kavrulmayla beraber e, çarşafa ve ütüye zarar veren bir etki gösteriyor. Yani parafin kullanacağına hiç kullanılmasını daha iyi diyoruz. Bu ürün kesinlikle kullanılması gereken bir ürün ve sürekli olarak kullanılması gereken bir ürün. Bu bakımdan e, işçilerimizin biraz daha duyarlı olması gerekiyor. E, duyarlılıkla beraber keçenin ve e, ütü kalitesinin ömrünü çok uzatıyor. E, bu şekilde kesinlikle faydalı bir üründür. Çok da pahalı bir ürün değildir. Çok da maliyet getirmez. Onun için mutlaka kullanmasını tavsiye ediyoruz.
Peki buradan son olarak izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Öncelikle sizden.
Öncelikle denemelerini istiyoruz. Yani e, deneyerek bunun neticelerini kendi gözleriyle görecekler. Bir hafta boyunca bir e, numunelerimiz var.
Evet. Ücretsiz numunelerimizi talep edebilirler.
Evet. Yani bir hafta boyunca denesinler. Kendi ütü kalitelerini ne kadar arttığını, ne kadar fayda sağladığını, ütünün ayrı, ayrıca ütüdeki çarşaflarda işte e, ütüledikleri ürünlerde yumuşaklık da verdiği için ne kadar kalitenin arttığını kendileri görecekler. Ve pırıl pırıl kırışıksız bir ütü ve tertemiz temizleyici özelliği de var aynı zamanda.
Evet.
Tertemiz bir ütü kalitesine ulaşacaklar.
Evet, bir kez olsun herkesin denemesini istiyoruz o
Evet.
Kesinlikle.
halde. Siz Tolga Bey'e son olarak e, özellikle e, fuar tabii ki sizin için hareketli geçiyor.
Evet.
Güzel bir fuar. E, son olarak fuarla ilgili düşüncelerinizi aldıktan sonra izleyicilerimize iletmek istediğiniz mesajınızı da alalım.
E, fuar bugün ilk günü. E, verimli bir fuar bekliyoruz. E, standımız dördüncü holdedir. Tüm ziyaretçilerimizi bekleriz. E, özellikle diyorum e, numunelerimizi aslında denesinler. Ücretsizdir numunelerimiz. Zaten bir kere denedikten sonra farkı anlayıp üründen vazgeçemeyecekler.
Devamlı kullanım şart bu üründe.
Evet.
Devamlı kullanım.
Ha, evet, yani buradan gerçekten de e, kaliteli bir sonuç almak istiyorsanız düzenli
Ya her, evet, her vardiya başında bir kere
Yüzde yüz görecekler.
kullanmak gerekiyor.
yapılacak.
Evet.
Bu şekilde kullanılıyor yani her vardiya başında bir kere.
Evet. Yani farkı gözleriyle görecekler.
Yani,
Ondan sonra alacaklar zaten.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz
Biz teşekkür ediyoruz.
rica ederiz.
kıymetli bilgilerden dolayı.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlere Bora Parafin Slider Wax standından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.